Hayır hayır hayır. Götürmek yok. Al.
Git köpeğe sev Akın.
<laughs> Baksana baksana Ömer.
Anne baba.
<laughs>
Baba.
Bak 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 nasıl çekti onu içeriye.
Git sev köpeği Akın.
Ver lan. Ver şunu. Ver şunu.
Alalım mı onu kızım?
Evet.
Satarlar mı onu?
Baba. Baba aldım.
Hangisi?
Köpek çok tatlı.
He?
Baba aldım. Oynar bizimle ya.
Abi üsttekiler ne?
Gel buraya götür götür. Gel gel gel.
Efendim hocam.
Hey, seni sevmek istiyorum.
Dur dur dur.
Gel buraya.
Alo. Efendim hocam.
Allah.
Tamam hocam. Tamam. Tamam tamam hocam.
Aa, bunun tasması var.
Evet, demek ki ne? Sahibi var.
Demek tasması varmış senin.
Benim vardı 5-6 tane Japon'um.
Demek lan hayır.
O böyle abi.
Ver şunu. Ver. Lan ver.
Sev, başını okşa bıraksın.
Akvaryuma bozuk para alıp getiriyor.
Uyuyor.
Vatoz bile öldü Esed.
Serra, o montu verelim ona.
Bir tane kaldı yaşlı.
Yok. Yok oynasın.
Yok. Ondan sonra sattım.
Lan benim bu.
Hadi.
Benim bu.
Akvaryuma şöyle kişi bırakacağım ona bana.
Benim bu.
Ha bunlar ne? Oğlum al bırakın. Alın. Saldırıyor mu yani?
Yavaş, merdivenden düşersin.
Pardon.
Ha, çok tatlıymış ya var ya. Değil mi?
Pardon.
Gel. Güzel.
Hayır, <laughs> hayır, çanta değil. Hayır, her şeyi verme. Her şeyi verme. Çantanı ver bana, her yere de sürme.
Ver.
<laughs> Ver bana.
Kız.
Gel kenarda dur, kenarda dur. Akın bu tarafa gel.
Anne. Ya. Benim o. Bak. Lan.
10 tane balon ne yapacağım?
Ya lan.
Ne orada bir şey yok mu? Bir yıkır yere.
Evet.
Oy.
Bak sahibini gördü ya. Kızım düşersin oradan aşağı, çıkma yukarıya. Bak sahibinin peşine gidiyor. Bak. <laughs>
Allah.
Abi kaç tane istiyorsun? Kaç tane istiyorsun? Abi şöyle yaparım.
Gel.
Ağzını kapat, maskeyi tak. Maskeni takar mısın? Otur otur, bir şey yapmaz o sana.
Anne tuvalete.
Ne yapacağız şimdi?
Abicim bak koparır onu, bak dikkat et.
Evet Serra.
Anne.
Gel Akın. Bunları direkt atıyorum akvaryumun içine değil mi?
Suya koydum, verdim şeker sana. 5 dakika dursun.
Ondan sonra at değil mi?
Ondan sonra suyla beraber içine at. Yani susuz balıkları eline alıp suyun içine koyma. Suyla beraber içine koy.
Biz ne aldık şimdi? 10 tane, 15 tane Japon aldık.
15 yap 12 bir şey aldım şu anda. Başka bir şey yok.
Melek.
Köpek. Nasıl bir köpek?
Abi şurada 8 var, şurada 7 var.
Tamam. Ne yapıyor? Hepsi 5'ten 17.
Abi.
17.
Hepsi 5'ten dedin, onlar 12. Onları indirmez.
Hangiler 12?
Melekler.
85, 7 daha.
92.
Gel abi alta puşta koyalım.
Dur dur.
Hadi.
15 çarpı
5 kere 5 25.
5, 70.
Yaparsan da 75.
Anne.
85, 95, 97.
Anne tuvalet.
Kızım insanlara yol ver.
Ama orayı
Arkadaşlar biz bugün baloncuk oynuyoruz.
Otomatik başlıyor.
Makine bozuldu. Bak o baloncuk döktüğümüzden daha iyi oluyor abla.
Şeyde ayrıca aldığımız mı? Ha aynen.
Geliyor.
Asiye sen niye bu saate kaldın?
Ha?
Niye bu saate kaldın?
Ömür abi balık almaya gitti. Bir daha git.
E git git sen. Oyna da git. <laughs> Bizi al da git.
Koş, aa bak bak ikili var orada. İkiliyi patlat. İkiliyi patlat. Aha.
Hani ikili?
Oh. Abi. Evet.
Geliyor. Kar yağıyor.
Arkadaşlar biz bugün kar baloncuk oynuyoruz. Adına kar baloncuk koyduk. Akın gelin burada girin.
Koş Akın ha.
Ama yüksek.
Niye?
Yüksel. Otur da yap.
Köpek yavrusu gibi niye yaparsın?
<laughs>
<laughs> Gel burada gel.
Yakına gel, yakına. Yakındakiler alçak.
Arkanıza bakın arkanıza.
Oo, dolu geliyor. Bağırma. Bağırma.
Ha, köpek yavrusu geldi. Köpek yavrusu.
İkili. Hadi ben de yapacağım. Şimdi ben de. Bunda ben. Bir.
Asya, tabelanın ışıkları yanmıyor mu daha?
Yo, onlar bayağıdır kesmişler.
Evet.
Yapan güzel yapmış. 15 günde. 15 günde.
Merhaba. Arkadaşlar bugün şey gidiyoruz ama böylesine.
Kenarda dur.
Evet hadi. Arabaya ilk defa basıyor.
Kar yağmayınca <laughs> halimiz.
Kar yağıyor.
Bak bak dörtlü bak bak. Bak dört taneli.
Kenara geç, kenara.
Akide yola doğru yapma. Araba seni
Araba gelirse Rayeyse. Kaldırımdan aşağı inme sen.
Sayınız azalır.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Araba ister onu.
Ezmesin. Allah korusun Deniz. <laughs> Akın kafana bak, kafana bak.
Ben de seninki.
<laughs> Aşağı, yukarı, yukarı, yukarı. Kaldırma, kaldırma.
Ah,
Kaldırma.
nefesim.
Kız adamın ciğeri yetmiyor ya.
Herkes saçım mahvoldu. Kötü oldu.
<laughs>
İkili.
Dükkanda ne satıyoruz söyle.
Şimdi bende sıra.
Baloncuk da satalım mı?
Bende sıra.
Al.
Şurası başına hep ıslandı.
Benimkini alabilirsin. Ver, o benim. Kiloyla. Akın bende sıra hadi. Benimkini ver.
<laughs> Kaç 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 kaç. Tamam yaparsın dur.
Al. Aa bitti dur. Bitirdik.
Ne nefes vardı sizde.
Bu daha iyi yedi bir şey yapma. Çalkalayacağız onu dur.
Ben çaldım.
Tamam kapat abi.
Kapağını güzelce kapat.
Dur bir tane yapayım bakayım nasıl.
Güzel.
Dur bir tane yapayım bakayım. Olmadı.
Evet.
Aynı oldu sıçan gibi. <laughs> Tut.
Şimdi afiyet edelim.
<laughs> Saldır, saldır hadi.
Hadi yapın yakalayalım. Saldırın. Yavaş yap. Yavaş üfle. Yavaş. Ah, aferin.
Azıcık kaldı.
Acık oldu.
Sana ceza şimdi ondan yapacağım.
Bitirsin bitirsin, boşa eve getirmeyelim.
Hayır.
Eve gelmeyecek onlar. Eve gelirse sadece çatıda oynarız.
Ne?
Sadece çatıda oynayabilirsin.
Ha bitti.
Aha suyumuz da bitti.
Bitirdim. Ver bakayım. Tamam ver ver. O düş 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 yapma.
Atma atma sakın atma. Çöpe atacağız. Aa bak. <laughs>
Aha düştüm de aşağı düştük. Aşağıda uçurum. Gözüm mü yandı?
Yok istiyor ya onu. Kötülük daha.
Kapatayım gözlerini de ha.
Tamam kapatsın kapatsın, olsun olsun.
Gözlerini kapatayım ben onu üfleyeyim. Hadi üfleyeyim bakayım üfle bak. Hani yapamayısınız ki yakalayayım.
Yakala.
At. Hani?
Yakala.
Çok sert üfleme.
Bak bu tarafa doğru üfle. Rüzgar bu tarafa doğru şey yapıyor çıkarırım bak. Dön bu tarafa. Üfle şimdi o tarafa doğru. Bak.
<laughs>
Köpük adam.
Çık. Ya niye yakalamadın?
Gitti. Onu gözüm görmüyor benim.
Uşak yaptı bir tane zorla.
Yakala.
Aha.
Azıcık büyük yap onları da gözüm görmüyor benim.
Hiç sorma.
<laughs> O tarafa bu tarafa. Rüzgar bu tarafa arkadan geliyor ya. Bak.
İşte yapamıyorsunuz. Asiye teyzem bu yüzden yapıyordu. Bak Asiye teyzem yapıyor.
Tamam.
Yavaş yavaş üfleyeceksin. Sert değil, yavaş yavaş.
Ama seninkinin niye suyu kalmadı mı?
Yok kaldı. Ver.
Hep Semih Akın aldı suları.
Akın zaten bitirdi bir şey. Değil mi? Evet.
Yap bakayım hadi. Oo. Dur bir tane yapayım. Akın bir tane yapayım vereyim sana. Üflenir mi?
Olmuyor mu daha?
Aldın mı süresi?
Ne?
Gel bak yeni balıklar geliyor.
Gel bakayım.
Gel yeni balıklara bakalım.
Hadi koşun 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 koşun. Oradaki çöplerimizi topluyoruz. Dresuarı almadım, aynasını aldım.
Böyle açacak mısınız bak?
Yok öyle poşetlendirecek.
Ha bu kadar.
Allah aşkına bu kadar balık ne olacak hemen?
Ne o hiç görünmüyor ki, hani aldıklarımıza baksana burada.
Ama büyüyecek onlar amcası. Babası.
Ana orada öbürü nerede o delinin?
Deli. Köpek balığı mı?
Yok. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? O ölecek ha Asiye.
Nereye gidiyor?
Tamam Akın, içeride yapmıyoruz. Bak dökmüşsünüz.
Dur ya orada.
Tamam anneciğim, içeride yapmıyoruz. Kesersin hayvanları. Sonra yaparız onlardan puğlama.
Kaçın güzel bebeklerim.
<laughs> Pörtlek gözlüyor.
Oo, o ne kız?
Gözlere bak.
Ben bu küçük balıkların adına ne koyacağım biliyor musun?
Onun ismi ne?
Gül çiçek.
Onun ismi Akın.
Akın, pörtlek gözünün adı Akın'mış. Bak bu balığın adı Akın'mış.
Acaba da.
Hani gitti oraya. Bak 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 bak. Kayboldu. Nereye kayboldu? Aha bak. Kara göz bak bak bak.
Hani gene görünmüyor ki. Asiye.
Abi onlar bir alışsınlar.
Kendini göstersin.
Şimdi alçakta yüzüyorlar ya. Aa bak pörtlek göz. Aa akın.
Hani.
İki tane mi pörtlek var?
Gidelim.
Bir tane.
Aa, buradaki ne? Bak şurada pörtlek turuncu.
Onun gözleri bak, o beyaz olanın gözlerine baksana, simsiyah
Anne hani.
Simsiyah.
duruyor.
Simsiyah.
Şimşiyah. Akın yapma içeride.
Göz.
Akın yapma oğlum içeride yapma.
Şundan aldın mı? Uy gözlerim ağrıdı ha.
Yok.